İsimli bestem var bir tane.
Tamam. Merak ettim, demin söyledim.
Çok sevdiğim birine yazdım.
Millet de seviyormuş muhakkak. Kime yazdın?
Ha, çok sevdiğim birine yazdım.
Sevgiline yazdın.
Evet, evet. <laughs> Evet.
Birlikte misin hala? Ay ne güzel, çok güzelmiş.
Oy sevdum, sevdum, ellerin ellerime ayırmasın yaradan, gözlerim gözlerin. Oy sevdum, sevdum, ellerin ellerime ayırmasın yaradan, gözlerim gözlerin. Yıktın kalbimi yaktın, sevdalık ateşiyle. Ver elini gidelim, sonsuz sevdaların. Yıktın kalbimi yaktın, sevdalık ateşiyle. Ver elini gidelim, sonsuz sevdalar ile.
Çok şanslı bir kızmış ha. Çok güzel beste.
Teşekkür
Çalamadım gitti sürmene havasını, oy çalamadım gitti sürmene havasını.
Vallahi emeğinin karşılığını alacağını düşünüyorum. Ee, o hedefleri büyük bir genç, delikanlı.
Bizim için birinci Melih, <laughs> yani gönlümüzde hep birinci olarak kalacak.
Sürmene yolun uzak, kurdiler bize tuzak. Sürmene yolun uzak, kurdiler bize tuzak. Bu yılda köyümüzde ne düğünler olacak. Gel
Ya çok iyi yerlerde olmak isterim. Yani ama eminim benim benden daha iyi insanlar var. Burada eğer seçildiysem e, şanslı olduğumu hissediyorum. Bu şansı dediğim gibi çok iyi değerlendireceğim. E, en üstte olmayı hedefliyorum ya.
köyümüzde ne düğünler olacak. Gel yanıma yanıma gidelim yani yani.
Bravo! <laughs>
Yaktın sevdalık ateşiyle, ver elini gidelim, sonsuz sevdalar ile.
Çok şanslı bir kızmış ha. Çok güzel beste.
Teşekkür
Çalamadım gitti sürmene havasını, oy çalamadım ellerime ayırmasın yaradan, gözlerim gözlerin. Oy sevdum, sevdum, ellerin ellerime ayırmasın yaradan.
İsimli bestem var bir tane.
Tamam. Merak ettim, demin söyledim.
Çok sevdiğim birine yazdım.
Millet de seviyormuş muhakkak. Kime yazdın?
Ha, çok sevdiğim birine yazdım.
Sevgiline yazdın.
Evet, evet. <laughs> Evet.
Birlikte misin hala? Ay ne güzel, çok güzelmiş.
Oy sevdum, sevdum, eller onum gitti.
Vallahi emeğinin karşılığını alacağını düşünüyorum. Ee, o hedefleri büyük bir genç delikanlı.
Bizim için birinci Melih <laughs> yani gönlümüzde hep birinci olarak kalacak.
Sürmene yolun uzak, kurdiller bize tuzak. Sürmene yolun uzak, kurdiller bize tuzak. Bu yılda köyümüzde ne düğünler. Gözlerim gözlerim, yıktın kalbimi yaktın. Sevdalık ateşiyle ver elini gidelim. Sonsuz sevdaların yıktın kalbimi.